Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Eylül Pazar, A B D Saratoga'dayız. Yine dokuz koşulu bir program var. İlk koşu yirmi kırk üçte üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir koşuyla başlıyor. Koşu otuz iki bin dolarlık bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi altmış dört bin dolar olan üç numaralı Blue Atlas son startında kırk binlik bir satış koşusunu boyun farkıyla da olsa kazanmış bir isim Jose Ortiz'le bin altı yüz metre çim pistte bugün de Jose aynı jokeyle Jose Ortiz'le start alacak. yedi numaralı Charge Account Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da son startında yirmi beş binlik bir satış koşusunu bir boy farkla Javier Castellano ile kazanmış. Bugün Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da bin altı yüz metre çimde kazanmış. bir otuz beş doksan iki. E, Blue Atlas'ın derecesi de bir otuz dört elli iki. bin altı yüz metre çim pistte yine. iki numaralı State Crown Kendrick Carmouche'la o da kırk binlik e, şart satış koşusunu kazanıyor son startında bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte bir kırk bir kırk üçte. dört numaralı Forever Dreaming Jose Gomez'le üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Ve son olarak beş numaralı Adelia, Ad-, Adelia Ide Miss Luis Saez'le şans verdiğim son isim. O da Charge Account'un kazandığı koşuda bir boydan az bir farkla ikinci oluyor. bin altı yüz çimdeki son startı favori oldu son startında. Burada bir de sekiz numaralı Vegas Weekend var. Koşudan çıkan isim olursa ve koşu kuma alınırsa start alacak. Böyle bir durum gerçekleşirse bu isme de dikkat. İkinci koşu bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu on dört bin dolarlık bir satış koşusu. beş numaralı Kusta Into Mischief yavrusu Kendrick Carmouche'la start alıyor. bin altı yüz metre kum pistteki son iki startında elli binlik bir şartlı koşuyu kazanıyor. Son startında da otuz beş binlik satış koşusunda ikinciliği var. Favori olduğu son startında her ikisinde de Kendrick Carmouche'la start almış. on numaralı Ampersand Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Favori olduğu son startında bin altı yüz metre kum pistteki on altı binlik satış koşusunu dört buçuk boy farklı aynı jokey ile kazanmış bir isim. Son olarak iki numaralı Critical Threat Luis Saez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Üçüncü koşu bir şartlı koşu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu doksan beş binlik bir şartlı koşu. altı numaralı Şerif Bianco ile başlayacağız. Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. dokuz Temmuz'da bin iki yüz metre çim pistteki otuz binlik satış koşusunu kazanıyor. Daha sonra doksan beş binlik üç grup bir şartlı koşuda bin yüz metre çim pistte boyun farkıyla üçüncü olan bir isim.
Daha sonra sekiz numaralı At Henry, Manuel Franco ile şans verdiğim diğer bir isim. O da e, bin dört yüz metre çim pistteki önceki startındaki elli binlik şartlı koşuyu kazanıyor. Son startında da Şerif Bianco'nun hemen arkasında, o da bir boydan az bir farkla dördüncülüğü var. doksan beş binlik şartlı koşuda bin yüz metre çim pistte. Son olarak Gold Quest, Eric Cancel'la şans verdiğim son isim bin altı yüz metre çim pistteki son startında o da doksan beş binlik bir şartlı koşuda baş farkıyla ikinci oluyor Eric Cancel'la. Gene aynı jokeyle start alacak bugün. Dördüncü koşu bir maiden koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus. bin dört yüz metre kum pistte start alacak bir numaralı Binsky ve dokuz numaralı Renegade Rebel Eküri. Koşuya baktığımızda koşu yüz beş bin dolarlık üst grup bir maiden koşu. dört numaralı Pure Pauline, Todd Pletcher'ın antren ettiği Curling yavrusu Irad Ortiz Junior ile start alıyor. üç yüz otuz beş bin dolara satın alınan bir isim. üç numaralı Saint Benedict's Prep, Manuel Franco ile start alıyor. Chad Brown'un antren ettiği bir Flatter yavrusu. Kariyerin ilk startında da bin yüz metrede ikinciliği var e, kum pistte. sekiz numaralı My Betsy aynı koşuda Benedict, Saint Benedict's Prep'in ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var kariyerin ilk startında. Jose Lezcano ile start alıyor. William Mott'un antren ettiği bir isim. Daha sonra e, bir numaralı Binsky ile ekürü olan dokuz numaralı Renegade Label e, şans verdiğim diğer bir isim. O da kariyerin tek startında bin dört yüz metre kum pistte üçüncülüğü var. Dylan Davis'te start alacak. Mark Casse'nin antren ettiği dokuz numaralı Renegade Rebel. iki numaralı Take Charge Brianna Flavien Prat'la şans verdiğim diğer bir isim ve son olarak beş numaralı Stunningly Jose Ortiz'le şans verdiğim son isim. E, favori olduğu ilk startında dördüncülüğü var. bin iki yüz metre kum pistte. Beşinci koşu iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte yine bir maiden koşu. Koşuya baktığımızda koşu yine yüz beş bin dolarlık üç grup bir maiden koşu. dört numaralı Free Look Flavien Prat'la ilk şans verdiğim isim bin yedi yüz metre çim pistteki kariyerin ilk startında üçüncülüğü var. Favori oldu. Kariyerin ilk startı Tapit yavrusu. E, Chad Brown antrenesindeki bir isim. Daha sonra on beş numaralı Beautiful Full Navigator'la ekürü olan iki numaralı Fredis the Red Junior Alvarado'yla, üç numaralı Lamazel Javier Castellano'yla, e, on dört numaralı Palotta Sisters'la ekürü olan bir numaralı Selenia e, See the Moon yavrusu Manuel Franco ile start alacak ve son olarak dokuz numaralı Avant Irad Ortiz Junior'la Todd Pletcher antrenesindeki Uncle Mo yavrusu. Bu maiden koşuda şans verdiğim isimler.
Altıncı koşu e, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşu altmış iki bin beş yüzlük orta grubun üzerinde bir şartlı satış koşusu. Toplam ikramiyesi yüz yirmi bin dolar olan. Burada da altı numaralı Palm Cottage e, Javier Castellano'yla e, şans verdiğim tek isim. E, uzun bir aradan sonra geçen seneki e, bu seneki tek startında on beş Haziran'da on beş Temmuz'da düzeltiyorum, altmış bir binlik bir şartlı koşuyu altı buçuk boy farkla kazanmış bin iki yüz metre kum pistte. Gruptaki diğer isimlere bakınca öne çıkıyor. Ben de Javier Castellano ile altı numaralı Palm Cottage'ı tek olarak öneriyorum bu koşuda. Yedinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşu doksan beş bin dolarlık üst gruba yakın bir şartlı koşu. Burada bir numaralı Sundays with Sandy ile ekürü olan, e, on üç numaralı Catch the Party idi yanılmıyorsam. Evet, on üç numaralı Catch the Party. Irad Ortiz Junior'la favori olduğu son startını yine aynı jokeyle elli binlik bir şartlı koşuyu iki buçuk boy farkla bin yedi yüz metre çim pistte bir kırk dört sıfır iki ile kazanmış bir isim. Daha sonra beş numaralı Frank's Art Flavien Prat ile start alıyor. Kariyerin ilk startında dokuz Temmuz'da bin dört yüz metre çim pistteki maiden koşuyu bir yirmi iki on sekizde kazanıyor yaklaşık iki boy farkla. Favori olduğu son startında da doksan beş binlik bir şartlı koşuda boyun farkıyla üçüncülüğü var bin altı yüz metre çim pistte. dört numaralı Timbuktu Manuel Franco ile şans verdiğim diğer bir isim. Ee, son startında tökezlediği için yedi kötü bir sonuç almış ama ondan önce bin sekiz yüz metre çim pistte yirmi dört Haziran'da, e, seksen binlik bir şartlı koşuda baş farkıyla ikinciliği var. altı numaralı Lord Flintshire Jose Lezcano ile şans verdiğim diğer bir isim. E, bu koşuda şans verdiğim son isim daha doğrusu. Burada da on iki numaralı Great Workout Irad Ortiz Junior ile koşudan çıkan isim olur ve koşu kumandası start alacak olan bir isim. Böyle bir durumda dikkat edilmesi gereken bir isim on iki numaralı Great Workout. sekizinci koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu bin sekiz yüz metre çim pistte start alacak. Burada da üç isme yer vereceğiz. seksen sekiz binlik bir maiden koşu. E, Succulent Dylan Davis'te start alacak olan bir Candy Ride yavrusu. Son startında aynı jokeyle, e, bin altı yüz metre çim pistte seksen sekiz binlik bir maiden koşuda yarım boy farkla ikinciliği var. Daha sonra aynı koşuda üçüncü olan La Victoria, Succulent'ın ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Irad Ortiz Junior ile start alacak bugün de. Todd Pletcher'ın antren ettiği bir Tapit yavrusu ve son olarak altı numaralı Joko City, Jose Ortiz'le şans verdiğim diğer bir isim. O da Succulent ve Victoria'nın arkasında son startında bir dördüncülüğü var. Ee, William Mott'un antren ettiği altı numaralı Joko City.
Son koşu e, Spinaway Stakes grup bir koşu, iki yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu üç yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. Burada da dokuz numaralı Wonder Wheel ilk yer vermek istediğim isim. John Velazquez'le start alacak. İki kez start almış kariyerinde, ikisi de bu sene bir Into Mischief yavrusu Mark Casse'nin antrenör ettiği bir isim. bin yüz metre kum pistteki maiden, yüz yirmi binlik üç grup bir maiden koşuyu iki boydan fazla bir farkla kazanıyor. Son startında yüz yetmiş beş bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşuyu bin iki yüz metre kum pistte bir on yirmi altı ile yaklaşık yedi boy farkla kazanan bir isim. dokuz numaralı Wonder Wheel. Daha sonra bir numaralı Culling, Flavien Prat'la start alıyor. O da yüz beş binlik bir maiden koşuyu bin iki yüz metrede bir on iki altmış dokuz ile kariyerinin tek startını yaklaşık üç boy farkla aynı jockey ile kazanmış bir isim. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği bir Practical Joe yavrusu. Son olarak da beş numaralı Just Cindy Luis Saez'le şans verdiğim son isim bu koşuda. Kariyerin ilk startında bin yüz metre kum pistteki yüz yirmi binlik bir maiden koşuyu kazanıyor. Daha sonra e, bir grup üç koşuyu kazanıyor ikinci startında bin iki yüz metre kum pistte bir on bir doksan beşte bu yarış bu üçü arasında biter gibi gözüküyor. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız x b racing nokta com web sitemiz var. Bu web sitesinden her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili kısa bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili Atın galobunu e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'a
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
tıklamak suretiyle. E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Ile birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce yurt dışı bahisçilerin bugünkü Saratoga yarışları için yaptıkları seçimleri vereyim ekranda. Andy Serling ve Anthony Stable'ın yorumları ekranda gördüğünüz gibi. Race üç, birinci altılı ganyan ilk ayağı her iki vatandaş için de. Race altı, ikinci altılı ganyan ilk ayağı ve Race on bir, ikinci altılı ganyanın son ayağı. İstifade etmek isteyen arkadaş videonun bu bölümüne gelip e, tablodan istifade edebilir. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin.
üç numaralı Blue Atlas ilk ayakta, yedi numaralı Charger Count, iki numaralı State Crown, dört numaralı Forever Dreaming, beş numaralı Adelia Miss. Şans verdiğim isimler arasında sekiz numaralı Vegas Weekend koşu kuma alınır ve koşudan çıkan isim olursa start alacak. Böyle bir durumda dikkat edilmesi gereken bir isim. İkinci koşu beş numaralı Custo, on numaralı Ampersand ve iki numaralı Critical Target Trade arasında biter. Üçüncü koşu altı numaralı Sheriff Bianco, sekiz numaralı At Henry ve bir numaralı Coloquist arasında geçer gibi gözüküyor. Dördüncü koşu dört numaralı Pure Pauline, üç numaralı Saint Benedict's Prep, sekiz numaralı My Betsy, dokuz numaralı Renegade Level, bir ile ekürü bildiğiniz gibi, iki numaralı Take Charge Brianna ve beş numaralı Stunningly önerdiğim isimler arasında. Beşinci koşu dört numaralı Free Look, iki numaralı Freddy's Red, üç numaralı Lamazel ve bir numaralı Selenia ile dokuz numaralı Avant önerdiğim isimler arasında. Altıncı koşuda altı numaralı Palm Cottage'ı Javier Castellano ile tek olarak tutuyorum bu koşuda. Yedinci koşuda da on üç numaralı Cash That Party bir ile ekürü bildiğiniz gibi. beş numaralı Frank's Art, dört numaralı Timbuktu, altı numaralı Lord Flintshire önerdiğim isimler arasında. on iki numaralı Great Workout koşu kuma alınır ve koşudan çıkan isim olursa start alacak olan bir isim. sekizinci koşuda da iki numaralı Succulent, üç numaralı La Victoria ve altı numaralı Choco City. Son ayakta da dokuz numaralı Wonder Wheel, bir numaralı Calling ve beş numaralı Just Cindy önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Ee, hepinize bol şanslar, iyi pazarlar diliyorum. Hepinize iyi günler.